Üçgenin yardımcı elemanları açıortay, kenarortay ve yüksekliktir. Açıortay bu açıyı eşit iki parçaya ayırıyordu. Kenarortay indiği kenarı iki eşit parçaya ayırıyordu. İkisinde de şurada dik olma koşulu yok bakın. Ya da açıortayda burayı da ikiye bölecek diye bir şart yok. Yükseklik ise köşeden karşı kenara indirilen dikme. Fakat burada önemli bir nokta var. Karşı kenara olmak zorunda değil aslında. Bunun uzantısına da olabilir. Neden olduğuna bakalım şimdi. Dar açılı bir üçgende, yani açıları 90 dereceden küçük olan bir üçgende şöyle karşı kenara dik indirdim. Hatta şu köşeden de karşı kenara dik indirdim. Bir de üçüncüsünden indirelim. Bu üçü de üçgenin içerisinde bir noktada birleşir ve gördüğünüz gibi bütün yükseklikler üçgenin içindedir. Dik üçgende şu köşeden karşı kenara dik indirdiğimde zaten bu kenarı bulmuş oluyorum. Bu köşeden karşıya dik indirdiğimde yine şu kenarı bulmuş oluyorum. Fakat buradan indirirsem de şunu bulmuş oluyorum. 1, 2 ve 3. 3 yüksekliğinde geçtiği nokta şu dik köşedir. Geniş açılı üçgen özel bir durum. Şimdi şu köşeden karşı kenara indirdiğimi hayal edin. Karşı kenara çizdiğimde bakın eğik bir açıyla geliyor. 90 dereceyle gelmiyor. Demek ki yükseklik içeride değil. Bunun uzantısını düşünüyorum o yüzden. Hani bunu böyle devam ettiriyorum. Şimdi o köşeden dik indirdiğimde üçgenin dışında bir yükseklik bulmuş oluyorum. Aynı şey şu nokta için de geçerli. Bunu uzatırsınız ve şurada şöyle bir yükseklik gelir. Ama bu köşeden, yani geniş açının olduğu köşeden indirmek istersem onda bir sıkıntı yok. Direkt üçgenin içerisinde çıkıyor. Dolayısıyla geniş açılı üçgen sorularında yüksekliğin nereden çizildiğine dikkat etmemiz gerek. İkizkenar üçgenlerde ikiz kenarların dışındaki kenara taban deniyordu. Bu açıda tepe açısı oluyordu. Tepe açısından indirdiğim yükseklik bu tabanı iki eşit parçaya böler ve aynı zamanda bu açıyı da iki eşit parçaya böler. Yani açıortay olmuş olur. Fakat bu diğer köşelerden indirdiğim yükseklikler için geçerli değil. Dikkat edin. Bu bir simetriymiş gibi oluyor. Hem kenarı hem de açıyı iki eşit parçaya bölüyor tepe açısından indirirsem. Eşkenar üçgende yükseklik indirdiğimde ise bu üç kenar eşit, herhangi birinden indirebilirim. İndirdim. Yine burayı şöyle iki eşit parçaya ayırıyor. Eşkenar üçgende her açı 60 derece, iç açılar daha doğrusu. O zaman burayı da 30-30 ayırmış oldu. Ve burada 30-60-90 özel üçgeni geldi. Neydi o üçgenin kuralı? İleride tekrar bakacağız diğer videolarda. Burası A ise 60'ın karşısı A kök 3, 90'ın karşısı 2A. Eşit parçalıyor dedik. Demek ki burası da A. Zaten tamamı bakın 2A olmalı eşkenar üçgen olduğu için. Burası da yine 2A. Burada da bir 30-60-90 üçgeni oluşur.
Üçgeni biz en çok alan bulurken kullanıyoruz. Burayı taban aldım. Buna indirdiğim dikme yükseklik genelde H harfiyle gösterilir. Alan ABC. Bu ABC üçgenin alanı birçok farklı yolla bulunabiliyor. Bunlardan bir tanesi taban çarpı yükseklik bölü 2. Şimdi soruda bunu uygulayalım. Geniş açılı bir üçgen görüyorum. AC uzunluğunu sormuş, AC kenarını sormuş. Şimdi yapalım. Taban ve ona ait yükseklik. Bakın dışarıda kalıyor. Az önce mantığını anlatmıştım. Ne geldi? Taban çarpı yükseklik bölü 2 bu üçgenin alanıdır. Eşittir. Şimdi bu alanı bir de diğer kenardan bulalım. Taban yani AC çarpı yükseklik yani 2 bölü 2. Bu da aynı üçgenin alanı. Dolayısıyla bu ikisi birbirlerine eşitler. Sadeleştirmeleri yapalım. 5 çarpı 4 20 eşittir 2AC. AC buradan 10 birim bulunmuş olur. 5, 3, 6 verilmiş ABC üçgenin alanı soruluyor bize. Şimdi öncelikle şurada 3, 4, 5 özel üçgeni var, dikkat edin. Dolayısıyla şurayı taban olarak alırsam, yani taban 9 olursa yükseklik 4, taban çarpı yükseklik bölü 2 idi formül. 36 bölü 2'den 18 birim kare bulunur. Bu özel üçgenlere dikkat edelim sorularda. 8, x, 10 ve 5 verilmiş. X uzunluğu soruluyor. Dikkat edin, soruda alanla ilgili bir bilgi yok. Fakat biz yine de alandan yararlanacağız bu soruyu çözerken. Şu AED üçgenine bakalım. Buranın alanı ne? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bu üçgenin alanı aynı zamanda taban olarak buraya alırsam taban çarpı yükseklik bölü 2. Bu şekilde de yazılabilir. Dikkat edin, taban burada. Buna indirdiğimde şöyle dik olmayacağı için dışarıdan çektim yüksekliği yine aynı şekilde. O zaman işlemleri yaparsak 2'ler gitti. 5x eşittir 80. 80 bölü 5'ten x eşittir 16 bulunmuş olur.